E, şimdi bu parfümün açılışında kimyon kullanılmış ve e, bir de lavantayla karıştırılmış. Ama gerçekten soft, daha çok daha yumuşatılmış bir açılışı var. Yani oryantalle mukayese etmem açılışını. Bu parfüm bence notalarına da bakarsak aslında daha genel beğeniye uygun yapılmaya çalışılmış. Notalarına bakalım gene. Lavanta, gül, e, kimyon, e, ut, amber, işte svet var gene aslında. Yani gene animalik şeyler var. Nane denmiş. Evet, adaçayı var. Yani evet, karışık e, gerçekten. Ama e, bence be, benim düşüncem bu Alexandria iki D N A'sını koruyarak açılışı daha smooth yapıp e, daha genel beğeniye uygun bir parfüm yapılmaya çalışılmış gibi bir havası var. Şimdi Alexandria ikide aslında böyle bir fresh bir hava vardı. O da böyle yeşil elmadan kaynaklanıyor. Açıkçası bunda o yeşil elmanın o fresh havasıyla başlamıyor. Bunda daha çok işte kimyon, e, aslında kakule kullanılmış. E, kakulenin farklı havası ve e, o dediğim sivet vesairedeki e, daha animalik hava geliyor. Evet, fakat bu lavanta ve e, adaçayı gibi notalar gerçekten bir tık daha böyle e, kullanılabilir hale getirdiğini ben düşünüyorum.